Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı setinde bugün başlayan çekimlerden yepyeni kareler getirdik. İşte arkadaşlar, dizi ekibinin paylaştığı fotoğraflar bunlar. Anlaşılan yalıda çekim var. İkinci sezon ilk tanıtım fragmanından olan görüntüler böyle olacak demek ki. Tabii ki çekimlerden gelen yepyeni kareleri anında sizlere iletmeye devam edeceğiz. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Eğer siz de bir Sen Çal Kapımı hayranıysanız ve bu tarz videoları beğeniyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olmalı. Çünkü diziyle ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımda bulunmaktadır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.